Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul'da Taşocağında göçük, iki işçi hayatını kaybetti. Arnavutköy ilçesinde meydana gelen göçükle ilgili soruşturma başlatıldı. İstanbul Arnavutköy'de Taşocağında göçük meydana geldi. İki işçi hayatını kaybetti. Arnavutköy'de bulunan Taşocağında saat dokuz elli sıralarında göçük meydana geldi. Burada çalışan işçilerden ikisi göçük altında kaldı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. İtfaiye ekipleri göçük altında kalan işçileri kurtarmak için çalışma başlattı. Göçük altında kalan Sabit Deniz kurtarılarak ambulansla hastaneye sevk edildi. Sabit Deniz burada yapılan tüm müdahalelere rağmen maalesef hayatını kaybetti. Ekipler çalışmalarının devamında göçük altında kalan Nuri Deniz'in ise cansız bedenine ulaştı. İşçinin cenazesi ambulansa konuldu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Vefat eden işçilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.